Göztepe taraftarları ekrana geliyor. iki bin beş yüz bilet ayrıldı Göztepe taraftarına bu mücadelede. elli üç bin kişilik İzmir Atatürk Stadyumunda onlar kendilerine ayrılan bölümü tamamıyla doldurmuş durumda. Karşıyaka taraftarları da büyük ilgi gösteriyor bu mücadeleye. İki takım Bank Asya birinci Lig'de istediği yerde değiller. Karşıyaka bu maça çıkarken yirmi üç puanla on ikinci sırada yer alırken Göztepe on dokuz puanla on dördüncü sırada. İki takım da bu maçı kazanmak istiyor. Güzel bir görüntü, güzel bir manzara. İşte iki takım oyuncuları sahada. Göztepe tribünlerinde müthiş bir bayrak açıldı. Üç tane büyük bayrak var orada. Ekrana da yansıyor. Karşıyaka tribünleri de dev bayrağını açtı. yüzüncü yılında Karşıyaka Spor Toto Süper Lig'e yükselmek istiyor. İki takım taraftarları da çok güzel görüntüler ortaya koyuyor. Karşıyaka Göztepe mücadelesi başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Maç başlar başlamaz faul, serbest vuruş Karşıyaka'nın. Aydın topun üzerine gelecek. Ceza sahası kalabalık. Aydın uzak direğe doğru. Herkesi açtı. Taç atışını Ramazan kullandı. Savunmanın arasında gol şansı. Kaleci Bülent ikinci pozisyon. Sonrasında savunma kornere gönderiyor. İnanılmaz bir gol kaçırdı Göztepe Bradley'de. Bradley Grobler. Sağ kanatta Aydın top bekliyordu, ona pas. Aydın uzak noktayı düşündü. Mahmut Boz ayak koydu. Hata Mahmut'tan geldi. Ceza sahası içi ortaya çevrilen top Bülent. Bülent Ataman'ın ellerinde kaldı. Hakem Akbet'u bıraktı. Ahmet Burak atağa destek veren isim. Ahmet Burak sol akel ortasını yaptı. Önemli bir pozisyon. Kafa ve gol! Karşıyaka bir sıfır öne geçiyor. Cihan Yılmaz atıyor. Cihan atıyor on ikinci dakikada Karşıyaka bir sıfır öne geçiyor. Çok güzel bir gol. Cihan Yılmaz.
Ahmet Burak Solakel'in asisti, Cihan Yılmaz'ın golü. Karşıyaka Göztepe karşısında bir sıfır öne geçiyor. Tribünlerde müthiş sevinç, meşaleler yakılıyor. İşte gol. Ahmet Burak uzak nokta. Cihan çok net bir kafa vuruşu. Kaleci Vedat'ı mağlup etmeyi başarıyor. on ikinci dakikada Karşıyaka bir sıfır öne geçiyor. Göztepe etkili başladı. Rakip kalede pozisyonlar da buldu ama Karşıyaka golü bulan taraf oldu. Savunmadan Ufukan Bayraktar ve bu arada sert bir serbest vuruş. Korner. Aydın. Teovix ceza sahasında. Aydın çeviremedi ortaya. Top hala onda. Aydın açtı önünü dışarıya. Aydın Karabulut. Yerden pas. Teovix. Baskı topu kazandırdı. Cihan. Cihan'ın pası savunmanın arasına, kaleci kalesine değil. Vuruş kaleciden döndü, ardından savunma yine Cihan girmek istedi araya ama daha da büyümesine izin vermedi savunma. İşte pozisyon. Emre. Emre sıyrıldı. Emre vurdu. Out. Göztepe tribünleri otuz beşinci dakikada meşaleleri yakıyor. Kale arkası tribününde müthiş bir görüntü var. Bütün meşaleler yakıldı. otuz beşinci dakikayla birlikte coşku tavan yapıyor Göztepe taraftarında. Ama tabii ki meşaleler futbol sahalarında yasak. Göztepe taraftarları o meşaleleri tribünden atıyor. Aydın uzak noktaya doğru gönderdi. Redli'yi açtı top Murat. Cihan'dan Şaban aldı. Şaban kendisi gitmek istedi. Şaban oyun sürüyor. Ve ilk kırk beş dakikanın son düdüğü geliyor Çağatay Şahan'dan. İlk yarıda tek gol var. Karşıyaka soyunma odasına bir sıfır önde gidiyor.
İşaret geliyor ve ikinci yarı başlıyor. Bir kez daha başarılar diliyoruz iki takıma da. Gollerin gelmesini bekliyoruz. Bol gollü bir ikinci yarı bekliyoruz. Serbest vuruşu İlhan kullanacak. İlhan Şahin takım kaptanı, topun başında üç kişilik baraj var. İlhan geldi, topun üstüne vuruşu. Savunmadan döndü. Atak devam edecek. Ramazan, Abdullah. Savunma karşıladı ve şimdi bir ani atak şansı olabilir Erhan. Pası geçmedi. Atak devam ediyor. Cihan kaybetti topu. Bu arada bir taraftar rahatsızlanıyor. Ambulans onun için geldi. Vedat'tan uzun pas ileriye doğru, İbrahim hareketlendi. Savunma karşıladı, Emre'nin önünde kaldı. Emre vuruyor, yan ağlarda kaldı. Emre Öztürk çok sert vurdu, top yan ağlarda kaldı. Göztepe'nin Emre ile gole yaklaştığı an ekrana yansıyor. Emre. Emre Öztürk pasını verdi iyi yere. İlhan. İlhan orta uzak noktaya, ceza sahasında. Savunma ardından Aydın'ın vuruşu. Kaleci Bülent Ataman dokundu. İşte pozisyon. Ahmet Burak kullanıyor taç atışını. Bülent Kocabey indirmek istedi. Atak sürüyor. Sert vuruş dışarıya. Tekrar izliyoruz. Şaban girdi araya, ardından kaleyi düşündü ama Karşıyaka hata. Agbetu'ya doğru pas. Vedat kalesinde değil. Agbetu kurtardı. Kale boş. Ceza sahasına ortalayabilecek mi? Vedat yatarak müdahale. Topu taça gönderdi Vedat. Kocabey'de kaldı top. Bülent şimdi Şaban'ın koşu yoluna. Kaleci yine kalesinde değil. Şaban sıyrıldı kaleciden, kale boş. Şaban çevirdi. Agbetu'nun arkasında kaldı top. Hakem Agbetu şimdi aldı. Pasını verdi. Şut şansı olabilir. Şaban'a geldi. Şaban ceza sahası kurtardı. Şaban vurdu, kaleci. İnanılmaz pozisyonlar kaçırıyor Karşıyaka. Murat'ın pası kaleci Vedat'a geliyor. Tekrar izliyoruz. Bülent Kocabey'in pası. Şaban savunmanın arkasına sarktı. Kaleciden sıyrıldı. Ortası Agbetu'nun arkasında kaldı ama ardından atak devam etti. Agbetu Cihan'a bıraktı. Cihan Şaban'a. Şaban iki oyuncudan kurtardı, önünü açtı ama vuruşunda Vedat başarılıydı. Taç atışını seksen dördüncü dakikadayız. Şaban bıraktı Murat. İki takım arkadaşı çarpıştılar. Murat yerde kaldı acı içinde. Oyun devam ediyor. Şaban kazandı. Şaban Agbetu dışarıya vuruyor.
İnanılmaz bir gol kaçırdı Karşıyaka hakem Akbetu'yla. Üç oyuncu değişikliği hakkını kullandı Karşıyaka. Bu arada paslaşarak kullandılar. Şimdi Ramazan ortaya çevirdi. Savunma vurdu kafayı. Yine Göztepe'lilerde kaldı top. Abdullah doldurdu ceza sahasına. Sektirilen top. Kaleci Vedat da ceza sahasında, savunmayı yine uzaklaştırıyor. doksan artı dördüncü dakika. Vedat da rakip ceza sahasında hala. Savunmadan sekti top, atak devam edecek. Ramazan on bir oyuncusu da rakip yarı alanda Göztepe'nin. Abdullah doldurdu ceza sahasına. Vedat yükseldi. Sekti top. Kafalardan sekiyor. Atak devam edecek. Halil bıraktı. Ramazan sert orta kafa. İkinci pozisyon Ramazan alta gönderiyor. Erdi'nin bir sakatlığı var ama oynamaya devam ediyor. Şimdi kafayla sektirilen top Bülent. Bülent Kocabey gitti. Bülent Şaban ortada. Bülent kaleye. Kaleci Vedat. Ve doksan dakikanın son düdüğü geliyor. Derbiyi kazanan Karşıyaka oluyor. bir sıfır kazanıyor Karşıyaka. on ikinci dakikada Cihan'ın golüyle bir sıfır kazandı Karşıyaka. Müthiş bir sevinç var Karşıyakalı taraf, Karşıyaka tarafında. Bu arada Abdullah Çağatay Şahan yanında sakinleştirmeye çalışıyor. Bu mağlubiyete sinirlenen Göztepe taraftarı da koltukları söküp maalesef polislere atıyorlar. Tabii ki istemediğimiz görüntüler. Karşıyakalı oyuncular saha içinde taraftarlarıyla bu galibiyeti kutluyor. Şaban taraftarlara, evet, işte tribünlere koşuyor, taraftarına koşuyor Karşıyakalı oyuncular. Derbi galibiyetini onlarla kutluyorlar. Dünyanın en önemli derbilerinden birisi olan Karşıyaka Göztepe mücadelesini bir sıfır kazanıyor. Ev sahibi Karşıyaka.
Tribünlerin büyük coşkusu. Maçtaki tek gol on ikinci dakikada Cihan Yılmaz'la işte böyle geldi. Ve bu gol üç puanı Karşıyaka'ya götürdü. Böylece yayınımızın sonuna geldik sevgili seyirciler. Bu maçın anlatımında ben spikeriniz Taha Can sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Yayında emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.